Gel.
Evet.
Herkese selam. Bugün Adana güvercinleri için bir de hastalar için Adana kümesi yapacağız. Yani dolabı yapacağız. Şuradaki dolap gibi. Ama altı göz yapmayacağız. Bugün dört göz yapacağız. Hem yaparken de nasıl yapılışını öğrenirsiniz.
Sizlere göstereceğiz.
Elimizde dandik olsa da palet tahtaları var.
Toplama tahta.
Hep çıkma tahtalar. Bunların çivilerini çıkartıyoruz.
Şöyle çıkarttılarımız.
Tahtalarımız kötü ama işçiliğimiz iyi. Değil mi Apo?
Aynen öyle.
İşçilik 10 numara, malzeme eksi 10 numara.
Neyse. <laughs> Evet.
Çivilerimizi çıkartalım.
İlerledikçe videonun devamı gelecek.
Nasıl yapılışını gösteriyoruz arkadaşlar. Videoya lütfen like atın. Kanalımıza abone olun. Bakın emek hepsi sizin için.
Zaten çivi çıkarmada bir şey yok biliyorsunuzdur.
Hepsi sizin için. Sizin dolabı nasıl yapılışını öğrenin diye.
Dolabı kaç santim yapacağız falan hepsini açıklarız.
Çünkü bir arkadaş yazmıştı Adana güvercinleri için dolabı nasıl yapıyorsun demişti. Onun için de bir video olur. Öğrenirler. Yaparsınız. Öyle. Şimdi bu tahtaları ayarladık. 35 santim hepsi genişliğe. Şimdi keseceğiz 80 santime. Birazdan da çakacağız zaten. Şimdi çakarken de gösteririz. Şimdi kesmeye başladık. Şöyle 80 santim. Ben de burada keseceğim. Hadi kolay gelsin. Kestikten sonra bunları çakacağız. Çakarken de gösteririz. Şimdi bay bay. Şimdi bu tahtaları 80 santime kestik. 35 santim enini yaptık. Şimdi çakacağız. Ama çakmadan önce ayarlamamız lazım. Gel Apo yakından gel. Şöyle ayarladım mı 40 santime gelecek şuradan. Boyu 80 santim olduğu için tam eline göre, ama buradan ayarladıktan sonra bir de şuradan ayarlayıp oradan da 40'a gelmesi lazım.
Şöyle alayım.
Sonra ters dönüyoruz. Bu sefer buradan. Bak buradan da 40'a. Buradan da 40'a geliyor. Şimdi tam ölçüsü güzel. Çakmak lazım şimdi. Çakarken de ilk önce mesela sağa da sola da fark etmez ama başlara bastırın bir de üstüne. Böyle sağa çaktıktan sonra kaymasın diye bir tane de sola çakacağız. Ölçü kaçmasın diye.
Şimdi ölçüsü tam. Çok güzel ayarladık. Bu iki göz olacağı için tam bir tane ortaya çıta yetiyor. 6 göz yapsaydık iki çıta atacaktık. Şimdi hazır. Bu dolabın sağ ya da sol tarafı olacak. Şimdi çatıları çaktık. Çatı diyorum ya. Kasayı çaktık.
Aynen öyle çak.
Birazdan birleştireceğiz. <coughs> Lan boğazıma toz kaçtı. Bunları şimdi birleştiririz. Hatta birleştirek kapı.
Ne birleştirek?
Sen bir çek. Şimdi ne yapalım? Bunlar bu yan. Bu yan nasıl birleştirek? İşte Erkan gelmedi. Gelseydi böyle sıkıntı çekmezdik. Buraya.
O yan değil miydi lan?
Onlar hangisi ya?
Şu yan, şu yan.
Dur.
Belki elindeki yan. Vallahi bilmiyorum. Şu yan.
Bir dakika. İyi bunlar şey. Bu da yan o zaman. He, bu yan. Şimdi bu üst. Bu da alt. Şöyle birleştireceğiz.
Bence olmaz. Ben sana yardım etmem lazım.
Yardım edeyim. O zaman durdur. Biz hepsini birleştirip öyle şekilde iki kişiyiz. Olmuyor yoksa. Hemen 5 dakikada kasayı çaktı kapı. Çok güzel oldu kasa.
Bir taraf kaldı.
O ne lan?
Şurayı çakmadım daha.
Burayı çakmadık mı?
Yo.
Allah Allah. Bak unutmuşuk ha.
Sen direkt
Ben oraya çaktım diye hatırlıyorum. Neyse orayı da çakarız. Hemen 5 dakikada bitirek. İlk önce arkasına mı kapatak, işini mi yapak? Arkayı kapatak.
arkayı kapatak ki içinde yapabilir.
Tamam. Dolabı hazırladık. Çıtalarını falan çaktık. Kapı çıtaları göster.
Şöyle ortasına öyle.
Bu ortaya da bölmelerini yaptık. Bölmeleri yaparken ama tam ortada olmasına dikkat edin. Yoksa biri ufak biri şey olur yani büyük olur. Dengesiz olur. Şunları yaptıktan sonra bunlar mesela şurada sabit değil. Bunları çakmak lazım. Bu şekilde çakacağız. Şöyle biraz çapraz ama yapın ki çıkmasın, boşa girmesin.
Şöyle izleyelim.
Birer tane çaksak yeter.
Hepsini videoya mı alacağım?
Şu üç tane çakarız. Bunu yap.
Heh.
Tamam, tuttu zaten.
Yamulttu gördünüz.
Tuttu oğlum, ne ya? Sabah başladık.
Fazla mı verdin oraya?
Akşam bitti ama
Ya güneş battı.
Tahtamız da bitti. Tek şu bir tarafı daha çıkartırız.
Şu ara.
Kapılar ve arka taraf kaldı. Ondan başka zaman pazarı artık.
Şura gibi ortaya koyacağız. Orada kalan tahtaları da arkasını dizeceğiz. Yeni tahtalar geldi mi de tamamen kapatıp kapı ve arka tarafı yapacağız işte.
Kapı. Kapı ve arka taraf. Bu yamuk.
Dolap tamamlanacak.
Aa, paraya gitti lan şu. Kapı 10 numara bir dolabım daha oldu ha.
Evet. Masraf ne kadar?
Masraf, işçiliği, malzeme bizden. İşçilik de bir 1000 lira olsa. Evet, evden eve dolap yapılır.
Yalan arkadaşlar, 1000 lira yok.
Bu dolap 1000 liraya mal oldu.
Sadece çivi parası verdik. Kaç lira? 3 lira mı?
<laughs> Öyle bir şey. Geri kalan hepsi beleş.
3 lira 4 lira çivi aldık, tamam.
Böyle Napolyon matkap her şey var. Al göster Apo kutularımızı. Çift matkap çalışıyor. İşimizde en iyisiyiz. Diğer matkabı da göster, kalite.
Bir matkap orada.
Çalıştır ve parlak görsünler.
Bırak bırak.
Ceyran çekilsin.
Kuşlar da orada.
Bu maverdi cüklerini falan göster, ben de bunları çakayım.
Tamam.
Lan kuşları göster. Sonra videoyu kapatırsın, birleştiririm onu.
Evet. Anne babası hasta diye biz bakıyoruz. Şöyle gösterelim, dışarı alalım.
Muhammed. Pensesini göster.
Ben yeme düşmüşler. Yemiyorlar. Bir maşallahınıza eksik etmeyin. Anne babası hasta, kendim bakıyorum. Hatta şöyle alıştılar bana.
Açak bu. Açak bu. Aha şuradan
Kapışıyor öyle. Bu da taklacılığımız. Şöyle şurada taklacılar var. Bu bunların cülüğü. Şurada şöyle bir çitimiz var. Şurada tek bir erkek var. Şöyle dışarıda kuşlarımız var. Kapışıyorlar. Kümes içi karanlık biraz. Burada yumurtaya yatan var. İşte öyle. Durumlar böyle. Sabahtan beri çalışıyoruz. Şimdi Mertcan gidecek. Burayı ben toparlayacağım. Bakalım nerede kalmış.
Fazla da verdi.
Görüyorsunuz, çakmaya devam ediyor.
Daha bugünlük
Hepsini çaktıktan sonra
bu kadar yani. Size zaman tahtamız olduğu zaman gerisini yaparız. Şimdi tahta artarsa burayı da yapacağız.
durdurayım mı?
Yan tarafı. Sonra kalan tahtaları da arkaya atarız. Tahtamız biter. Ama haftaya kaldı bu video. Daha bitmedi yani. Üstümüz hep şey ya. Bir videoda başka bir yerde şey. Bir videoda başka bir yerde şey kadar.
Arkadaşlar şurada başladık. Onun altında başladık. Şuraya geldik, şuraya geldik, şuraya geldik, şuraya geldik.
<laughs> Apo.
Efendim.
Bugünlük bu kadar. Daha bu videonun devamını pazar günü çekeceğiz. Yani bu video kaç gün? 10 günde falan hazır olacak.
Evet.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Videonun devamını haftaya.
Şeyle uğraş.
Dolabı en sonunda bitirdik. Tahtaları mahtaları yarım yamalak olsa da şöyle bir kapıyı dik, şöyle bir kapıyı da yatay yaptık mecbur. Tahtamız yoktu. Artan tahtaları kestik. Ona göre ayarladık. Birazcık uzun yaptık. Ama güzel oldu. Yüksek tavan. Böyle bir dört göz. Siz de yapmak isterseniz böyle yapabilirsiniz. Bilerek kilit falan vurmadık. Zaten tahta dolap. Kilide ne gerek var? Ya da taş maş koyar. Apo.
Efendim.
Hayırlı olsun kardeşim. Yeni dolabın.
Eyvallah. Eyvallah.
Güzel kuşları uçurmak dileğiyle.
Eyvallah.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.